İran'ı kuşatma politikalarına destek bulamayan Amerika, NATO zirvesi öncesinde Avrupa ülkelerini köşeye sıkıştırmaya çalışıyor. Amerika, P5+1 üyeliğinden çekildikten sonra G7 Liderler Zirvesi'nde iplerin gerildiği Almanya'ya karşı NATO çerçevesinde ülkede bulunan askerlerini çekmeyi düşünüyor. Washington Post gazetesinin haberine göre Amerika Savunma Bakanlığı Almanya'daki 35 bin askerin çekilmesi seçeneğini gündemine aldı. Seçeneği gündeme getirense Amerika Başkanı Donald Trump. Amerika basını Pentagon'un olası hamleler için çalışmaya başladığını duyurdu.
Mark the conclusion of our celebration.
35 bin askerin Amerika'ya da Polonya'ya taşınmasının masraflarını ve olası sonuçlarını değerlendirdiği kaydedildi Pentagon'un. Uzmanlara göre ise bu hamle Temmuz'un 11'inde Brüksel'de başlayacak NATO zirvesi sırasında Amerika'nın pazarlık kozlarından biri olacak.